Jim Hawkins'in tüm hayatı gizemli bir denizcinin babasının hanına adım atmasıyla tamamen değişmiştir. Adı Billy Bones olan bu denizcinin peşinde birçok denizcinin olduğu bir sırrı vardır. Billy Bones öldüğünde Jim bu sırrın bir define haritası olduğunu öğrenir ve birçok denizci de bu haritayı ele geçirmek için onu öldürmeye hazırdır. Peşine birçok iştahı kabarmış haydutun düştüğü bu harita Jim'in eline geçtiğinde bu defineyi ele geçirmek için çıkılan bir deniz yolculuğunda kendini bulur. Ama bu deniz yolculuğunda kahramanımız onu bekleyen ölümcül tehlikelerin hiçbirinin farkında değildir. Her biri kendi çıkarını gözeten bir gemi dolusu korsandan çok azına güvenebileceğini anlamıştır. Bu gözlerini kan bürümüş mürettebat isteklerini elde edebilecek midir? Ya da Jim bu gömülü defineyi elde etmeyi başaracak mıdır? Bu aksiyon ve macera dolu Robert Louis Stevenson'ın romanı 100 yılı aşkın bir süredir okuyucuların ilgi odağı olmayı başarmıştır. Stevenson'ın ilk kez 1881 yılında bir dergide tefrika olarak yayımladığı Define Adası, bugüne dek gerek atmosferi ve karakterleriyle gerek anlattığı heyecanlı define avıyla her yaşta okuru cezbetmiştir. Yetişkin dostlarıyla birlikte çıktığı deniz seferinden sağ salim dönülmesinde önemli rol oynayan romanın yeni yetme anlatıcısı Jim Hawkins açısından bir rüştünü ispat etme hikayesidir. Zira Jim bu seferde ihanetler, sürpriz saldırılar ve kanlı çarpışmalarla karşı karşıya kalmıştır. Büyük Amerikan romanları arasında yerini alan Huckleberry Finn'in maceraları, Mark Twain'in de en iyi yapıtı olarak kabul edilir. Eğitimsiz, batıl inançlara sahip ama iyi kalpli bir çocuk olan Huck, işsiz, güçsüz ve ayyaş babasından kaçar. Kendisi gibi kaçak olan siyahi köle Jim'le birlikte Mississippi Nehri boyunca macera dolu bir yolculuk yaparlar. Twain nehrin iki yakasında yaşayan her sınıftan insanı sergileyen eşsiz portreler sunarken yer yer komik ve ironik bir üslup tutturur.
Jim özgürlüğüne kavuşmayı hedefler. Gaddar babasından ve kendisini evine kabul ederek düşünce ve davranışlarını zapturapt altına almaya çalışan Bayan Douglas'tan kurtulmaya çalışan Huck da aslında bir nevi tutsaklıkla mücadele etmektedir. Jim'le ilişkisinde 19. yüzyılın düşünce ikilemiyle ve toplumun kabul görmüş değerleriyle ahlaki bir çatışma içinde bulunan Huck, sonunda önyargılardan kurtulup onunla sevgi dolu bir dostluk ilişkisi kuracaktır. İngiliz gülmece edebiyatının en büyük yergi ustası sayılan Jonathan Swift, 1667'de Dublin'de doğdu. Öğrenim gördüğü kolejin disiplin kurallarına karşı geldiği için sık sık cezalandırıldı. Daha sonra Sir William Temple'ın sekreteri oldu ve onun hizmetindeyken ilk kitaplarını yazmaya başladı. Yanında çalıştığı Temple öldükten sonra Swift din adamı oldu ve İrlanda'da yaşamaya başladı. Hayatının sonlarına doğru gittikçe kötüleşen bir hastalığa tutuldu ve 1745 yılında öldü. Doktor Gulliver Dürüst kendi halinde bir adamdır ve ailesiyle sakin bir yaşam sürmekten başka bir isteği yoktur. Ancak geçim şartlarının zorluğu onu gemilerde çalışmaya yöneltir. Gulliver deniz aşırı seferler yapan gemilerde doktorluk yaparak dünyayı dolaşır. Günün birinde korkunç bir fırtına gemisini batırır, Gulliver de kendini her şeyin minicik olduğu tuhaf bir ülkede bulur. Lilliput adındaki bu ülkenin yerlileri bir dev olduğunu düşünerek onu esir alırlar. Bu ülkeden canını zor kurtaran Gulliver'in ikinci gezisi ise daha sonra tuhaf bir yere, devler ülkesine olacaktır. Edebiyat tarihinin en ilginç maceralarını sayarsak Gulliver'in gezileri ilk sırada yer alacaktır. Her sayfasında bizi şaşırtan, ne kadar tuhaf olursa olsun gerçeklik duygumuzu zedelemeyen bu eser yüzyıllar sonra bile yeni yazılmış gibi heyecan vericidir. 2 yaşındayken Londra'ya taşınan ailesi onu başkalarını düşünmeyi, herkese nezaket ve saygı göstermeyi ilke edinen Quaker geleneğine uygun yetiştirdi. 14 yaşında bir kas hastalığına yakalanarak kısmen yatalak oldu. Geri kalan yaşamında seyahat edebilmek için küçük iki tekerlekli arabasını çeken ata bağımlı oldu. Bir atın otobiyografisi olarak kurguladığı tek kitabı Siyah İnci'yi hastalığının ölümcül olduğunu öğrendikten sonra son 5 yılında yazdı. Kitabın esin kaynağı hayvanlara eziyet edilmesine, özellikle de koşum atlarına sabit mengene kayışı takılmasına duyduğu büyük öfkeydi. Amacının insanları atlara şefkat ve sevgi göstermeye, anlayışlı davranmaya teşvik etmek olduğunu yazmıştı. Sewell'ın ölümünden birkaç ay önce yayımlandığında büyük ilgi gören Siyah İnci, tüm zamanların en çok okunan klasiklerinden biridir. Yemyeşil kırların ortasında güzel bir çiftlikte doğan Siyah İnci, alnı ve bir ayağındaki küçük beyaz lekeler dışında simsiyah bir taydır. Son derece uysal olan Siyah İnci, 4 yaşına gelince iyi kalpli insanlara satılır ve kısa zamanda nefes kesen bir at haline gelir.
Ancak yeni sahiplerinin şehre taşınmasından sonra Siyah İnci'nin hayatında büyük değişiklikler meydana gelir ve defalarca kiralanıp satılır. Siyah İnci hayatının geri kalan kısmı boyunca hem iyi hem de kötü insanlarla karşılaşıp birçok macera yaşar. İnsanlarla atların ilişkisine dair güzel bir öykü anlatan Siyah İnci, bize onların da duyguları olduğunu ve hayvanlara ne kadar iyi davranırsak onların da bize karşı sevgi göstereceğini bir kez daha kanıtlamaktadır. Bir gece siz uyurken bir hayalin sizi uyandırıp hiçbir yetişkinin olmadığı düşler ülkesine uçmayı önerdiğini hayal etmeyeniniz oldu mu? Büyümeyi reddeden, sonsuza dek çocuk kalan Peter Pan, hem çocuklar hem de yetişkinler için hayallerin başladığı yer olmayı başarabilen bir dünya klasiğidir. İskoçyalı ünlü yazar Sir James Matthew Barrie kaleminden çıkma, yazıldığı günden bugüne cazibesini hiç kaybetmeyen bu kitap, sadece hayal gücünüzü geliştirmekle kalmayıp aynı zamanda bütün okurlarının normallik ve yetişkinliği, aklı, sevgiyi, sadakati, bağlılığı, fedakarlığı, değişimi ve en önemlisi özgürlüğü yeniden düşünmeye de zorluyor. 1902'de ilk kez yayımlanan Peter Pan, okurlarını heyecanlı bir serüvene çıkarıyor. Büyülü Peter Pan, Darling ailesinin çocukları Wendy, John ve Michael'ın yatak odasına gelir. Çocuklara uçmayı öğrettikten sonra onları var olmayan ülkeye götürür. Çocuklar orada Kızılderililer, kurtlar, deniz kızları ve korsanlarla karşılaşırlar. Korsanların lideri Uğursuz Kaptan Kanca'dır. Bir sürü serüvenden sonra Peter, Wendy ve çocuklar Kaptan Kanca ve tayfalarıyla savaşırken öykünün heyecanı doruk noktasına ulaşır. Sadece yetişkinleşmemiş olanlar büyür, gelişir. Oysa mükemmel olan artık tamamlanmıştır. Ne büyümeye ne de gelişmeye ihtiyacı vardır. Tıpkı büyümeyi reddeden Peter Pan gibi. Bay Fogg, kimsenin hakkında hiçbir şey bilmediği zengin ve kibar bir İngiliz beyefendisidir. Son derece düzenli bir hayat sürmesi, titiz ve dakik yaşayan biri olmasıyla ünlüdür. Bir gün üyesi olduğu Londra kulübünde gerçekleştirilmesi imkansız gibi görünen bir konuda servetinin yarısını ortaya koyarak iddiaya girer. Dünyanın çevresini 80 günde dolaşacaktır, hem de havayolu kullanmaksızın, önceden hiçbir ayarlama, planlama yapmaksızın.
Fogg, tek bir gecikme ya da tek bir aksilik sonucu her şeyini kaybetmesine neden olacak bu imkansız yolculuğa yardımcısı eşliğinde koyulur. Yolculukları sırasında değişik ülkelere uğrayacak, kimi zaman fil sırtında, kimi zaman tren ya da gemiyle yolculuk edeceklerdir. İddia sonucu giriştikleri bu yolculuk zaman zaman da heyecan dolu bir kaçışa dönüşecektir. Yayımlandığı 1972 yılından beri popülaritesinden hiçbir şey yitirmeksizin 80 günde Devrialem yazarın en sevilen yapıtlarından biridir. Passepartout ve İnatçı Fix, içinden geçtiği ülkeler, çeşit çeşit maceralar, sayısız engelleri atlatmak için uygulanan stratejiler, asla İngiliz soğukkanlılığından taviz vermeyen Phileas Fogg'un zamana karşı mücadelesi, 80 günde Devrialem'i yazarın en iyi romanlarından birisi yaptı. Ve eserin ilk baskısından bu yana okurların ilgisi hiç azalmadı. Pinokyo gelmiş, Pinokyo gelmiş diye bütün kuklalar hep bir ağızdan bağırıştılar ve her taraftan atlayarak sahneye doluştular. Pinokyo gelmiş, kardeşimiz Pinokyo gelmiş, yaşasın Pinokyo. Kukla tiyatrosundaki heyecanlı aktör ve aktris kalabalığının Pinokyo'ya nasıl sarıldığını, onu nasıl kucakladığını, dostça çimdiklediğini ve kardeşçe bir sevgi sergilediğini anlatmaya kelimeler yetmez. Geppetto Usta'nın konuşan bir odun parçasından yaptığı ve Pinokyo adını verdiği kukla küçük bir çocuğa dönüşmenin özlemi içindedir. Ancak yürüyen ve konuşan tahta çocuğun yaramazlığı başına olmadık işler açar ve kendini tanıyıp yüreğindeki arzuya kavuşana dek bir dizi soluk kesen zorlu maceradan geçmesi gerekir. 19. yüzyılın sonunda peri masalları çeviren bir İtalyan gazetecinin hayalhanesinden çıkan, her şeyi merak eden, okula gitmek yerine gezip tozmak ve oynamak isteyen, yalan söylediğinde burnu uzayan, evinden ayrılışı erginleşmesini sağlayan serüvenleri ve eve dönüşüyle dahil olduğu evrensel kahraman imajını yalın bir hikaye içinde ve başarıyla temsil ederek modern klasikler arasında dahil olan Pinokyo, yazılışının üstünden yaklaşık 1,5 asır geçtikten sonra bile bizi hem çocukluğumuza hem dünyanın en büyük ve eski yolculuğuna davet etme gücünü koruyor. Ünlü İtalyan yazar Edmondo de Amicis tarafından 1886 yılında tamamlanmış olan Çocuk Kalbi, yazarın kendi oğlunun günlüğünden esinlenerek yazılmış ve dünyadaki hemen hemen tüm dillere çevrilmiştir. Yazın bitmesiyle yeni okulunda 3. sınıfa başlayan Enrico, savaş sonrası İtalya'nın yoksul ve sıkıntılı bir dönemine yazdığı günlükle ışık tutmaktadır.
Enrico bugünlüğe yaşadıklarını ve gözlemlediklerini günden güne kaydetmiştir. Kitap dürüstlük, çalışmanın gücü, ahlak, vatan sevgisi ve dostluk üzerine dersler verip bu değerleri çocuklara, çocukların diliyle anlatmaktadır. Çocuk Kalbini okurken romanın kahramanı Enrico'yla aynı duyguları paylaşacak, onunla adeta arkadaş olup bu muhteşem romanın sonuna gelmeyi asla istemeyeceksiniz. Çocuk Kalbi, yayınlandığı tarihten itibaren çocuk edebiyatının başyapıtlarından biri haline gelmiş, dünyanın tüm dillerine tercüme edilmiştir. Dünyadaki eğitim otoriteleri tarafından dünyanın en yararlı çocuk kitabı seçilmiştir. Edmondo de Amicis'in Çocuk Kalbi romanı, ülkemizin birçok Avrupa ülkesinde olduğundan daha çok okunan ve popülerliğini koruyan bir klasik yapıttır. Dilimize ilk olarak 1926 yılında çevrilen Çocuk Kalbi, farklı kuşakların dede nine ile torunların okuduğu ortak kitaplar listesinde ilk sıralarda yerini alır. Sıradan bir gündü. Alice dalgın dalgın dolaşıyordu bahçede. İşte tavşan tam da bu sırada ortaya çıktı. Alice daha önce yelek giymiş ve cep saati taşıyan bir tavşan görmemişti. Onu takip etti ve sonunda beyaz tavşanın peşinden deliğe daldı. Artık fizik kurallarının geçerli olmadığı bir dünyadaydı. Yedikleri üzerinde tuhaf etkiler yaratıyor, bir büyüyüp bir küçülüyordu. Tırtırlarla ve sırıtan kedilerle konuşabiliyor, komik bir çay partisine katılıp çılgın konuklarla sohbet edebiliyordu. Gittikçe tuhaflaşan bir maceranın içindeydi artık. Birbirinden farklı, acayip karakterlerle tanışacağı, hayal gücünün at koşturduğu bu diyarda onu olağanüstü deneyimler ve yaşantılar beklemektedir. Alice Harikalar Diyarı'nda yazıldığı tarihten bu yana geçen 150 yılı aşkın süre boyunca edebiyatın eşsiz eserlerinden biri olma özelliğini hep korudu. Hem çocuk hem de yetişkin edebiyatında önemli bir yere sahip olan bu kitap, hayal gücü zenginliğiyle küçük okurlara büyülü bir dünya sunarken yetişkinler için bu büyüsünü içerdiği sembollerin anlam derinliğiyle gösterdi. Adının edebiyat tarihine altın harflerle yazılmasına yol açan eserleri kadar matematikçi ve mantıkçı kimliğiyle de tanınan Lewis Carroll'ın Alice Harikalar Diyarı'nda kurgusu, metne serpiştirilmiş bilmecelerle okuru da kitabın bir kahramanı kılar. Arkadaşım koyunu ile beni bırakıp gideli tam 6 yıl oldu. Onu burada anlatmaya çabalıyorsam bu biraz da onu unutmak için. İnsanın arkadaşını unutması çok üzücü bir şey. Arkadaşı olan kaç kişi var ki içimizde? Arkadaşımı unutursam kendimi o sayılardan başka bir şeye değer vermeyen büyükler gibi hissederim.
Fransız yazar, pilot Antoine de Saint-Exupéry tarafından bir otel odasında kaleme alınan Küçük Prens, 1943'te yayımlandığı günden bugüne kadar yaklaşık 250 dile çevrildi, milyonlarca okur tarafından ilgiyle okundu ve büyük beğeni kazandı. Kutsal kitaplardan sonra en çok okunan, basılan kitap oldu. Exupéry, Küçük Prens'te bir çocuğun gözünden büyüklerin dünyasını anlatır. Uçağındaki bir arıza nedeniyle çöle inmek zorunda kalan bir pilot, çöldeki küçük bir çocukla karşılaşır. Pilot, ilk başta pek yüz vermese de onun anlattıkları karşısında giderek meraklanmaktan da kendisini alamaz ve bu küçük çocuğun, yani Küçük Prens'in büyüleyici ve sürükleyici hikayesine kulak verir. Saint-Exupéry'nin Küçük Prens kitabı çocuklar için yazılmış olsa da 7'den 70'e herkesi dünyayı çocuk gözüyle görmeye çağıran masalsı bir metin.